Ha, buradaymış.
No more The bill has come due.
Artı harcama yok.
No.
Borcunu ödemişsin yaşlı bir adam. Ah, bankacı bizi tahsilat için gönderdi. Parasını yakında ödeyeceğim.
Not good enough.
Tatmin olmadım. Yeterli değil dedi. Adamı dövdüler ve götürüyorlar. Götürmüyorlarmış. Şunlara bir bıçak sallayalım. Para yok bende.
Good Samaritan in Roma.
Bir şey olmaz. Roma'da bir yardımsever mi?
I thought they were a dying breed.
Neslinizin tükendiğini sanıyordum.
Senatore Egidio Trogo.
Senatör Egidio Tro.
I don't owe you money too, do I?
Size de borçlu değilim değil mi?
I'm looking for Cesare's banker.
Ha!
Cesar'ın bankacısına dedim.
Cesare Borgia.
Ha, Cesar Borgia mı?
And you are?
Peki sen kimsin? Bir
Friend of the family.
Cesare has a lot of friends these Fortunately, I'm not
aile dostuyum. Cesare'nin bu günlerde çok dostu var maalesef. Ben onlardan biri değilim.
I can
one of them.
Ben
pay.
Ma che meraviglia!
ödeyebilirim. Bu da bir şey değil mi?
He fights guards and he gives away money.
Muhafızlarla savaşıyor ve para saçıyor hayatın boyunca.
Where have you been all my life?
<laughs> Neredeydin sen?
Let me get out of here.
Buradan gitsek iyi olur.
I know a place.
Bir yer biliyorum.
All right, this way.
Şaka dedim oğlum, zamanım yok zaten. Sen hangi şehirdesin diyeceğim, Adana'dasın.
You're going to have to protect me, though. The guards aren't being very friendly, if you know what I mean.
Geleceğim mi geri şehre? Dörde basalım bu arada. Topum tüfeğim hazır. O T'ye basarak
Someone really wants you dead.
A few months ago, my brother Francesco, the Pope's chamberlain...
çağırdığım arkadaşlarım şu an iyi olurdu. Kendisi Papa'nın kahyası, biliyorum biliyorum yine.
I know, don't get me started. Let me go!
Başlamayalım ama
The Senate has nothing to do these days. The Borgia have taken all the power.
şunları mıncıklasam bir şey olur. Bugünlerde yapacak bir şey yok.
You know what it's like to not having
Borgia'nın tüm gücü... Aa, biliyorsun değil mi? İnsan değiştirir bu. Kumar oynadığımı iş...
And whoring.
I admit...
Alt yazara bir de yetişsem.
Good. Was it the
Something.
Kolundaki parfümden mi anladın?
perfume on my sleeve?
Kadınların yanına gidiyormuş da. Şöyle mıncıklayabildiğimi mıncıklayayım.
Senators used to petition about real issues, like unlawful cruelty, abandoned children.
Senatör eskiden kanunsuz zalimlik, terk edilmiş çocuklar gibi gerçek sorunların üstüne giderdi. Şimdi ise elbiselerin kollarının genişliğinde hakkında yasa yazıyoruz.
Now we write up legislation on the appropriate width of women's sleeves.
Not you. You raise money for false causes to pay back your gambling debts.
Seni hariç kumar borcunu ödemek için yanlış sebepler.
Causes.
Aa, yanlış sebepler mi?
I am interested in pursuing them as soon as I am financially able to do so.
Oğlum ben niye yetişemiyorum? Ha, oyun hızlandırım ekonomik.
You ever look at a grave and think, this is the most significant thing I will ever do?
Hayatımı yapmanın en önemli şey bu olacak diye düşündün mü? Saldırmazlar herhalde. Saldırmasa ne olurdu? Aha, benim suikastçiler müsait oldu. Hem de iki tanesi ama çağırmaya gerek var mı? Yok gibi.
Let's go.
Şöyle bir çatıya çıksam. O adam dışarıdan koşarak gelse. Ki öyle yapacak. O gelene kadar da ben şunları halletsem. Hemen tekrar göreve gönderelim. Venedik, geç, Barcelona bir tane. yedi seviye. Hepsi yedi seviye gerçi. Hmm. Bir büyüğünü bulsam. Yetmez. Bir dört buçuk daha buldum ya. Bunları gönderebilirim. Lan seni göndermiyorum inat değil mi? Sana başka bulacağım. Bunu da gönderemem herhalde buna. Ölür orada. Üç buçuk var mı? Gene mi üç buçuğa kaldık? Dörde göndereyim bari. Ölürse ölür, ölmezse ölmez, artık yapacak bir şey yok. Bu adam o taraftan koşarak geliyor. Heh, geldi.
It is not safe here. We must keep moving.
Bilmem ne göre başarısız mı oldu? Dur, adamı daha yeni gönderdim. Oo, üç kişi birden. Bak işte ya, üç kişilik yer açıldı. İşte böyle oluyor. <laughs> Gel de üzülme. Buradan Alonlark'a sesleniyorum. Kaçırdım. Burada düşmanlar bekliyormuş sanırım. O yüzden bir sonrakine gönderiyor büyük ihtimal. Lan sivili değil. Neyse. Onu da kesti.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun?
Stay close.
Aynı. Brotherhood'u bitiremedim hala.
Neyi?
Brotherhood. Bitireceğim ama. Bugün bitmez ama.
This way.
Tam bu da bitti. Devam. Burada da mı düşman var?
We cannot stop here.
Aynen. Burada da duramayız.
Many guards.
Çok fazla muhafız var. Gele gele terzinin yanına mı geldin? Neyse, yapacak bir şey yok. Devam. Demirci olsaydı iyiydi. Şunları bir mıncıklayayım bakayım. Birazcık bana şey versinler. Haritama da bakıyorum bu arada, bu taraftan düşman geçiyor mu diye. Şu an geçmiyor.
Lan hızlı yürü. Arkandan düşmanlar geliyor.
Follow.
Senatör nasıl saldırı altında? Arkamda duruyor adam, dikiliyor.
Please, be
Ay, yayında mısın?
Hmm. Kayıttayım da yayındayım da. Birazdan çıkarım ya. Kayıttan yoruldum.
Niye? Ha, kayıtta mı çıkacak?
Aha. Buraya da muhafız yoktu diye hatırlıyorum. Girsin bakayım.
Maledette le.
Bip mektupları.
I should never have sent them to the ambassador.
Onları büyükelçiye asla göndermemeliydim.
Now Cesare will murder Benvenuto to the home of my brother Francesco.
Şimdi Cesar beni öldürecek. Kardeşim Francesco'nun evine hoş geldin. Tanrı'ya şükür burada değil.
Thank God he's not here.
Mektup olayını çözdüğünden beri ona konuşmadık.
We haven't talked since he found out about the letters. What did you want again?
Ne istediğini tekrar söyler misin?
Cesare's banker.
Cesar'ın bankacısını.
Right. I need to arrive with the money.
Doğru, parayla gitmem gerekiyor. Sorun şu ki ortada para yok.
Problem is, there is no money.
You are meeting the banker.
I never
Bankacıyla mı buluşacaksın?
Where?
know until I'm there.
Gidene kadar neresi olduğunu bilmem.
I go to one of three places.
Üç yerden birine gideceğim.
Then his friends take me to him.
Sonra o dostları beni ona götürecek.
I will bring you all the money you owe.
Borcunun tamamını getireceğim.
Sul serio?
Cidden mi? Buna bir son vermelisin.
You need to stop this. You might actually give me hope.
Bana gerçekten <laughs> umut vereceksin neredeyse. Şimdi biz bu adama para vereceğiz. Bu da onun bankacısını bize şey yapacak. Bu görevin devamına gitmek için üç bin florin getir. Ama florini şu an getirmeyeceğim. Hatta benden şu an bu kadar. Teşekkür ederim mesaj atan herkese. Bu YouTube kanalındaki videoyu izledilerse onlara seslendiğimi bilsinler diyecektim ki dur lan şunu da yapayım. Bakayım ne kadar uzakta.